Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi sistemimiz burada. Şöyle bir fanımız var. Monte edebiliyoruz. M S I Military Class dört H seksen bir M P otuz üç. Gördüğünüz gibi özellikleri burada yazıyor. M S I markası zaten. RAM'ler de bu şekilde. Bunları kasamıza monte edeceğiz ve özelliklerinden bahsedeceğiz. Ekran kartımız da şurada. Evet, canavarı da getirdim. Şeyde değildi, burada yakında değil. Şu canavar zaten işi bitiren nokta arkadaşlar. Ekran anakarttan büyük ekran kartı. Öyle diyeyim yani. Şimdi bunları Valkyrie kasamıza montaj ettikten sonra e, özelliklerinden bahsedeceğiz. Sonra da oyun nasıl açtığını göstereceğiz. Oyunları, hangi oyunları açıyor, hangilerini açmıyor, hepsine bakacağız. Gördüğünüz gibi şu anda elimizdeki sistemi e, tanıtmak istiyorum. İşlemcimiz şurada, üzerinde özel bir fan var. Işığı mışığı yok ama her neyse. kırk bir otuz işlemci. E, bu işlemci iki çekirdeği var. dört tane de iş parçacığı var. Yani dört çekirdek gibi hareket edebiliyor sanal olarak. Ve sekiz gigabayt RAM'imiz var. Corsair Vengeance Pro ve Kingston'un e, bir dört gigabaytlığı var. Toplamda sekiz gigabayt yapıyor. Ve ekran kartımız gördüğünüz gibi R X beş yüz yetmiş dört gigabayt, e, M S I H seksen bir M P otuz üçte anakartımız var. E, on bir elli bir anakart pin sayısı olarak. E, dördüncü nesil bir işlemcisi var. Böyle bir sistemle hangi oyunları açabiliyoruz? E, işlemci desteklememesine rağmen minimum gereksinimlerde P U B G, Steam için, e, yazan, e, minimum gereksinimlerde P U B G, Steam'i açıyor. Düşük ayarlarda da olsa.
Call of Duty Warzone'u açıyor. Düşük ve normal ayarlarda. O da güzel. P U B G Lite olsun, Fortnite, C S G O, LoL gibi oyunları da havada karada açıyor arkadaşlar. Ee, tabii ki de bunda ekran kartının büyük bir rolü var. Ekran kartını yani şimdi fiyat olarak tabii söyleyelim. Ee, anakartı biz sıfır almıştık. üç yüz lira falan vardı. Şimdi belki ikinci eli bile o kadar olmuş. Şu anda dört yüz olmuş. İkinci eli de iki yüz, iki yüz elli civarıdır. Ee, öyle ol diyelim. iki yüz elli diyelim. İşlemci de o şeylerde gidiyor. beş yüz. Yani RAM'lerle birlikte, e, altı yüz elliye kadar gelir ve anakartımız da altı yüz zaten. bin iki yüz liraya böyle bir sadece işlemci fanda yüz lira verdik. Ya da elli idi o zamanlar, tam bilmiyorum. Evet, şöyle bir hesapla bin iki yüz bin üç yüz liraya böyle bir sistem toplanabiliyor. İkinci olarak, el olarak toplayabilirsiniz. Yani açtığı oyunlarda, e, kanalımızdaki videolarda var zaten. Bu sistemi kullanıyoruz. Bu sistemle, e, oyunlarınızı rahat rahat oynayabilirsiniz arkadaşlar. Hemen sisteme bir start verelim. Şöyle. Zaten bu Warcry kasamız, e, Warcry kasamız, savaş çığlığı. Çok güzel bir kasa. İşte fanları da daha fan ekleyebiliriz tabii altına. Şu ikili yere bir tane daha ekleniyor. Üstte ekleyebiliyoruz. Şu yana da ekleyebiliyoruz. Kasa harika bir şey zaten. Onun da tanıtım videosu var. Detaylı montaj. Oradan bakabilirsiniz. Evet, sistemi de şöyle uzaktan göstermek istiyorum. Bir tarafta Warcry kasamız. Bir tarafta da Casper iki K monitörümüz var. Bunu uygun fiyata almıştık arkadaşlar. Ee, Outlet ürünü olarak yazıyor. Normalde iki bin dört yüz lira bir ürünü e, bin lira e, indirimle aldık. bin dört yüz liraya aldık. Monitör bakıyorum iki K olması çok burada bir farklılık yaratıyor. Bir oyuncu tasarımı yok ama çok şık bir monitör gördüğünüz gibi. Bu monitörün de tanıtımı var. Bunun üç milisaniye yetmiş beş hertz olan tanıtımı var. Bu tam oyuncu özellikleri içeriyor. yüz kırk dört hertz D P I, H D M I çıkışları var. Ee, ona göre, oyuncuya göre, e, dizayn edilmiş. Oyun oynuyoruz. Kalitesinden memnunuz şu anda.
Görüntü olarak da çok iyi. E, sisteminiz daha iyiyse iki K'da bile oyun oynayabilirsiniz. Biz seksen P'de oynuyoruz. Sistemimiz bu şekilde arkadaşlar. E, gördüğünüz gibi yani P U B G Lite olsun, diğer oyunları G T A beş, sular seller gibi açar bu sistem. E, tabii böyle yüksek i beş, i yedi işlemci isteyen, e, Steam gibi, Steam'deki P U B G gibi oyunları da, e, düşük ayarlarda açıyor. En, en son çıkan Call of Duty Warzone oyununu da, e, düşük ayarlarda açıyor arkadaşlar. Tabii ekran kartı burada R X beş yüz yetmiş, dört gigabayt etkisi var. Yani böyle bir sistemle yapabilirsiniz, oynayabilirsiniz. İşiniz görür. E, bu sistemi böyle tanıtmak istedim. Umarım faydalı olmuştur. E, buraya da bir iki video koyarız. Yani bu sistemin açtığı P U B G Lite'ı, e, Steam P U B G'yi gösteren, e, oyun videosu koyarız ki, e, siz de nasıl bir oyun açtığını görürsünüz. Performansını görürsünüz. E, şimdi oyun videolarına geçebiliriz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar.
Premium beat dot com. Premium beat dot com. Premium beat dot com. Premium beat dot com.
Beat dot com.
Güç kaynağımızı da tamamen sökmüş bulunmaktayız. Rampage arkadaşlar. E, altı yüz watt seksen plus. Güzel bir e, güç kaynağı. R G B yok zaten, bu ar-, arkada duracağı için de, e, pek fark etmeyecek. O açıdan iyi olacak. Hadi bakalım. Sökmeye devam. Bunu ayrı bir yere koyalım arkadaşlar. Sırada ne var? Ekran kartını alalım.
Premium Beat dot com.
Şurada bir tane arkadaşlar ee, beş artı bir ses kartımız var. Bunların hep tanıtımını yaptık zaten sayfamızda. Ee, bulabilirsiniz. Bu da kırmızı bir ışık veriyor. Böyle kırmızı ışık koymuşlar. Bunu da monte edeceğiz. Devam. Evet. Şimdi M S I R X beş yüz yetmiş dört gigabayt ekran kartımızı da çıkardık. Ee, bu da güzel bir, e, ışık yapacak. Böyle duracak. Alt şuraları da yanıyor ama, e, bir aparat var. Şu şekilde kon-, ekran kartı da böyle konulabiliyor ama biz şu anda aparatımız olmadığı için şöyle koyacağız. O az önce çalıştığı için de şurası sıcak. Bunu da kenara alalım. Şimdi gördüğünüz gibi hard diskle anakart kaldı. Anakartı olduğu gibi sökeceğiz. Yeni kasamıza takacağız. Work.
Premium Beat dot com.
Move with the rhythm, shake it up, stop when the clock hits thirteen. You've been working, but you're flirting with the weekend, you can freak out. One in a million, you're a gem, shine when the light grows dim. Sing one, two, three, four, three, two, one.
Premium Beat dot com.
Cause no one can do it like we do it, like we do it, like we do it. Cause no one can do it like we do it, like we do it, like we do it. 'Cause no one can do it like we do it, like we do it, like we do it. 'Cause no one can do it like we do it, like we do it, like we do it. We got the right stuff.
Ee, anakartı da gaming alırsak onu da tekrar çekerim. Şu anda elimizde bu var. M S I H seksen bir P otuz üç. E, fanımız da R G B değil. Onu da ileride R G B yapabiliriz. Frenler de olabiliyor ama sistemi yükseltirsek neden olmasın. Şöyle kasamıza koyacağız arkadaşlar. Bakalım nasıl duracak. Bununla işimiz bitti artık.
Premium beat dot com. Premium beat dot com. Premium beat dot com. Premium beat dot com. Premium beat dot com.
Şu anda arkadaşlar. Hı, çok iyi. Çok güzel oturdu. Anakartımızı besleyecek olan kablo geldi.
Premium beat dot com. Premium beat dot com.
Premium Beat dot com.
Evet, şu anda bütün kablolarımızı taktık. Gördüğünüz gibi U S B'lerimizi, ondan sonra reset power falan, onları V S S, ondan sonra hard diskimizi hepsini taktık arkadaşlar. Şöyle duruyor. Fanlarımızı da deneme amaçlı birer tane koyduk. Şimdi ekran kartımızı bir takalım. Ses kartımızı da takalım ve gücü verelim bakalım nasıl olacak. Hep beraber göreceğiz. Çünkü şurası geniş. İki tane slotluk yer kaplıyor kendisi. Şu mekanizmalar şöyle dursa ama aparatı var, çok güzel olur. Yalnız oturdu yerine güzel bir şekilde. Şimdi vidasını hemen takalım şuradan. Pratik bir şekilde arkadan da hoş duruyor. Vidasını taktık. Şimdi bu kaç bindi? sekiz bin. Evet, şimdi ekran kartımızın da gücünü takalım şuradan. Evet. Ekran kartımıza da güç verecektir. Evet. Evet. Şimdi montaj neredeyse tamamlandı. Bakalım. Evet, kapağını da tempered, tamperli. Şu kapağımızı da koyalım bakalım. Takalım yerine ne olacak?
Premium Beat dot com. Premium Beat dot com.
Premium Beat dot com. Premium Beat dot com.
Bakalım çalışacak mı? Çalıştı.
Premium Beat dot com. Premium Beat dot com. Premium Beat dot com. Premium Beat.
Yeah, I got the new moves, call me a renegade, the one in the lion's cage, sipping on lemonade. Oh, I'm a dream catcher, matchstick reactor, back on the scene. Yeah, you can call me the queen. What do you need proof? What do I gotta say? I'm one in a billion, I'm killing the game. Oh, a heart attack, that's so slick and back, I'm back on the scene. I'm coming back, I'm the queen. Now you know I'm back on track. Well, I'm back on track.
Premium Beat dot com.
Yeah, well, I'm the new school, call me a renegade, the one at the masquerade, wearing my own face. Oh, I'm a quicker fix, lipstick, athletic, back on the scene. I'm coming back, I'm a queen.
Premium Beat dot com.
You know that I'm back. You know that I'm back. Now you know that I'm back. Now you know I'm back on track.
Premium Beat dot com. Premium Beat dot com. Premium Beat dot com.
Are you steady? Are you getting ready? You're looking crooked, but you're solid as a bookend. Oh, you better bet you got your secret. Short term, surely more. Let me hear you tell it. I said you're driven, oh, and it's a green light.
Premium Beat dot com.
Better settled and better than a surprise. Got the habit of having a good time. Short term, surely more. Let me hear you tell it. Sound off. Sound off.
Premium Beat dot com.
Let me hear you tell it. Sound off. Oh, sound off. Let me hear you tell it. Yeah, I hear it. Long as you repeat it. You keep, keep me around your finger when you speak it.
Premium Beat dot com.
Oh, you better let, let me keep your secret. Short term, surely more. Let me hear you tell it. You're getting louder. Oh, you got a big mouth. And out about it, you find the light in the dark. Got the habit of letting it all out.
Premium Beat dot com.
Short term, surely more. Let me hear you tell it. Sound off. Sound off. Let me hear you tell it. Sound off. Oh, sound off.
Premium Beat dot com.
Let me hear you tell it. Sound. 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 Say it, say it, say it. Sound off. Gotta have it, having a good time. Gotta have it, having a good time. Gotta have it, having a good time. Short term, surely more. Let me hear you tell it. Sound off. Gotta have it, having a good time. Sound off. Gotta have it, having a good time. Sound off. Gotta have it, having a good Wanna look good, you gotta work for it. Everything I gotta have to work for it. Wanna live good, you gotta work for it.
Premium Beat dot com.
Work for it, work for it. Wanna look fly, then you gotta work for it. Work for it, work for it. Wanna live nice, then you gotta work for it. Work for it, work for it. I'm in my feelings, I want it, I'ma go get it. I'm popping, no popping pillies, I'm spicy like a hot chili. Everybody want it, I'm running it like I'm Sonic. I'm buzzing like electronics, I'm eating good at Katana. Now I'm popping, cause I work for it. Everything I got, I had to work for it. Wanna live good, dress nice, you gotta work for it. Got up out the hood because it's what we work for, yeah. Work for it. Everything I got, I had to work for it, yeah. Living good, a hell of a night, but I had to work for it, yeah. Work for it. Everything I got, I had to work for it, yeah. Living good, a hell of a night, but I had to work for it. Wanna look good, you gotta work for it. Everything I got, I had to work for it. Wanna live good, you gotta work for it.
Premium Beat dot com.
Work for it, work for it. Wanna look fly, then you gotta work for it. Work for it, work for it. Wanna live nice, then you gotta work for it. Work for it, work for it. Money on my mind, green dollar signs.
Premium Beat dot com.
Diamonds on my pinky ring, they really shine. Everything I do, I do it big time. Hollywood bright lights, drinking white wine. Like Mike, I'm trying to ball, I'm hella nice. Trying to get some new money, yeah, every night. I'm in your city looking fly, getting high.
Premium Beat dot com.
Now I'm about to catch a fly, running out of time. Can't do it for the gram, maybe next time. I like to do it for the gram, I'm the flex type. I'ma do it for my fam on the west side. I'ma do it for the fans, catch the next flight.